Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bahsegel reklam, slot ve bahis promosyon tanıtımı. Bu videoda sizlerle birlikte yedi Slots adlı Türk online kasinoda nasıl kazanabileceğinizi, hangi stratejilerin işe yaradığını ve oyuncuların en çok tercih ettiği yöntemleri konuşacağız. Ayrıca videonun açıklama kısmında yer alan bağlantı üzerinden siz de bu oyunu deneyebilir, kendi şansınızı test edebilirsiniz. Online casino oyunlarında kazanmak her zaman sadece şans işi değildir. Evet, şans elbette önemli bir rol oynar. Fakat kazanan oyuncuların çoğu aynı zamanda stratejik düşünen, oyunlarını dikkatli analiz eden ve doğru zamanda hamle yapan kişilerdir. yedi Slots platformu, Türkiye'deki oyuncular için özel olarak tasarlanmış bir deneyim sunuyor. Hem Türk lirası ile oynama kolaylığı, hem de yerel ödeme yöntemleriyle güvenli bir şekilde işlem yapma imkanı mevcut. Peki nasıl kazanabilirsiniz? Öncelikle oynadığınız slot oyunlarını tanımakla başlayın. Her slotun kendi dinamiği, volatilitesi ve ödeme oranı vardır. Bazı oyunlar sık ama küçük kazançlar verir. Bazıları ise nadiren büyük ödüller dağıtır. Bu dengeyi anlamak, uzun vadede kayıpları azaltmanın ve kazanç şansını artırmanın en önemli adımlarından biridir. yedi Slot sitesinde bu tür oyunları kolayca filtreleyebilir. Size uygun olanları seçebilirsiniz. Bir diğer önemli nokta, bonuslar ve promosyonlardır. Bahsegel reklam, slot ve bahis promosyon tanıtımı başlıklı bu videoda özellikle bu konuya değinmek istiyoruz. Çünkü pek çok oyuncu, Casino'nun sunduğu hoş geldin bonuslarını ya da bedava dönüş fırsatlarını tam olarak kullanmıyor. Bu, büyük bir avantajı elden kaçırmak demektir. Örneğin, ilk yatırımlarda verilen yüzde yüz bonus veya ücretsiz dönüşler, oyuna başlamadan önce size ek sermaye sağlar. Bu sayede daha uzun süre oynayabilir, stratejilerinizi deneme şansı bulabilirsiniz. Kazanan oyuncuların bir diğer ortak özelliği sabırdır. Hızla kazanç elde etmeye çalışmak, genellikle kayıplara yol açar. Bunun yerine düşük bahislerle başlamak, kazandıkça yatırımı artırmak akıllıca bir yaklaşımdır. Özellikle yedi Slots gibi modern bir platformda, otomatik bahis ayarlarıyla bütçenizi daha iyi kontrol edebilirsiniz. Unutmayın, bu tür oyunlarda en iyi sonuçları alanlar, duygularını kontrol eden oyunculardır. Kaybettiğinizde daha fazla oynamak isteyebilirsiniz. Ama asıl önemli olan doğru zamanda durabilmektir. Disiplinli bir oyuncu, uzun vadede her zaman avantajlıdır. Ayrıca bazı oyuncular, kazançlarını artırmak için belirli slot stratejilerini uygular. Örneğin, popüler martingale ya da paroli sistemleri gibi yöntemler, bahis miktarını kazanca veya kayba göre düzenleyerek riskleri yönetmenizi sağlar.
Bu stratejileri denemek isterseniz, yedi Slots, un demo oyunları bu konuda harika bir fırsat sunar. Gerçek para yatırmadan önce taktiklerinizi test edebilirsiniz. Ve son olarak, eğlenmeyi unutmayın. Online casino oyunları sadece kazanç değil, aynı zamanda keyifli bir deneyimdir. yedi Slots, un görsel kalitesi, hızlı ödemeleri ve güvenilir müşteri desteğiyle size sorunsuz bir oyun ortamı sağlar. Bu yüzden videonun altında yer alan bağlantıya tıklayarak siz de hemen denemeye başlayabilirsiniz. Kısacası, bahsegel reklam, slot ve bahis promosyon tanıtımı videosunda gördüğünüz gibi, online kasinoda kazanmak sabır, strateji ve doğru fırsatları değerlendirme işidir. Siz de kendi oyun tarzınızı bulun. Bonuslardan yararlanın ve her zaman kontrollü bir şekilde oynayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar şansınız bol olsun ve kazançlarınız artarak devam etsin.